Türkiye Kütüphane'de buluşacak. Kütüphane Türkiye Projesi Ulusal Tanıtım Töreni gerçekleştirildi. Nizip İlçe Halk Kütüphanesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Kütüphane Türkiye adı verilen bu projenin Bill ve Melinda Gates Vakfı'nın Küresel Kütüphaneler Girişimi tarafından desteklendiği belirtildi. Yapılan yazılı açıklamada ülkemizdeki halk kütüphanelerinin vatandaşların gereksinim duydukları bilgi ve iletişim teknolojileri imkanlarını engelsiz bir biçimde hizmete sunan ve en üst düzeyde yararlanabilecekleri bir çekim merkezi haline dönüştürülmesi hedeflenmektedir. Böylelikle başta toplumun dezavantajlı kesimleri olmak üzere toplumun tamamının zengin internet bilgi ve iletişim kaynaklarından yararlanabilmesi, e-devlet uygulamalarına katılabilmesi ve bunun bir sonucu olarak toplumun hayat standartları gelişime sağlanması nihai amaç olarak belirtilmiştir. Cumhurbaşkanlığı himayesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü ve Hacettepe Teknoloji Transfer Merkezi tarafından yürütülmekte olan Kütüphane Türkiye Projesi'nin pilot uygulama çalışmalarında 28 il 78 kütüphane bulunmaktadır. Bunların içerisinde Nizip İlçe Halk Kütüphanesi de bulunmaktadır.